Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takım puzzle oynayacağız. Takım puzzle hobi. Bu arkadaşım değil bu arada. Arkadaşım olmadığı için e, çokluya girdim. Ve e, şu an şey e, ben siz siz gel siz videoyu başlatmadan önce, yani siz gelmeden önce ben birazcık oynayıp level atlamayı başardım. Yani diğer seviyelere gelmeyi başardım. O yüzden yani biraz öğrenmeye çalıştım. Ve öğrendim de. Yani. Evet. Yani böyle yanlışlıkla olabilir. Arkadaşınıza hiçbir zaman kızmayın. Her zaman yardım edin. Hemen şöyle merdiveni bekliyorum. Açtı. Geldi kankamız. Açtık, gelsin. Ay pardon. Son anda kurtuldu. Son anda kurtuldu. Ben geleyim. Devam ediyoruz. Av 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 zıpla. Ha, tamam, çık. Dikkatli olalım. Çık kanka. Allah. Tamam hadi gel gel. Oo, biz iyi kankayız. Gel. Evet kankayız biz. Gel şimdi e, bunu yapalım. Bu, şu an <laughs> kendi kendime konuştuğumu biliyorum da. Neyse. Hadi gel. Gel gel. Hoppa. <laughs> Hello. Ben geldim. Hadi gel. Tamam. Merdiveni bekliyoruz. Tuşa bas da ben de geleyim. Tamam. Şimdi onu yapsın.
Biz salağız. Biz yemin ediyorum salağız. Tövbe tövbe. Şimdi çıkalım. Aha çıktık. Tamam, ben şimdi çocuğa şeyi açayım. Açtım, gel kardeşim.
Bilmiyorum, ses geliyor dışarı ses geliyor ya.
Ne zıplıyorsun?
Bilmiyorum ya.
Gel kardeşim. Hemen şöyle. Tamam, bakalım. Bitirdiğimde ben zaten direkt çıkacağım.
Olabilir.
Yani bunun üstünden çıkacağım. Geri gel kanka. Kankacığım geri gelir misin? Kanka geri gel geri. Kanka.
Hani
Kanka geri gel geri.
ya abi şafakların sesi mi lan?
Kanka geri gel. Oğlum sen bilin. Kank. Kanks geri gel. Bas geri gel kanks.
yirmi dört, yirmi dört çekip geliyorum.
Kanks heh. Bak tek yapman gereken oradan geri gelmek. İşte bu. Tek yapman gereken şır.
Neydi? O eşyalarını makineye at.
Sen niye yemin ediyorum? Abicim niye geri gelmedin sen orada? Ben anlamadım ki.
Balık kokuyor.
Sen niye geri geldin abicim yani?
Bir tane
Aha. Tamam. Abla video çekiyorum. Tamam bastım, geri dön geri dön geri dön. Umarım çekiliyor üstünden.
Her yerde şu tişört var.
Babacım susar mısın?
Sisli.
Gel çocuğum. Sen bilin. Hemen şuradan geliyorum. Hadi gel. Gel. Gel hadi. Yes, son anda. Peti geliyor. Trails, ben de şuna bir bakayım. Oo, bir galibiyet al. Üç galibiyet al. Beş galibiyet al. Lama. Gel. Kanka buna gerek. Bas buna kanka. Hı. Çekil üstünden. Üstünden çekil üstünden. Tamam. Kanka ben seni ta...
Bir bakayım bakalım ne oldu. Kapılar dolu mudur?
Dediğin, dediğin gibi Tokiler daha mantıklı aslında. Aslanım. Nereye aldınız?
Git.
Tamam, ben de oraya gidiyorum.
Çok kız.
Bana e, şey lazım. Uzatmış lazım. Ben geç bulamadık anasını satayım. Uzatayım ben. Abi bu ses nereden geliyor Allah için ya? Zaten sesi böyle şey mi ya? Ben çok şöyle boğuk yapıyor sesini yani. Ondan dolayı.
Sonunda başardık be. O bak. Bak sen. Neden gelmiyorsun?
Ha oha tam bu.
Geldi tamam. Hadi bas kank. Kanks basar mısın? Bastı be çocuğu.
Görebiliyor musun Alişo?
Çık kank. Kank çık.
Çatıda mı? Çatıda mı? Kıpırdatı yapıyor. Kıpırdatıyor. Çatıda, sıfır çatıda. Bekle bekle. Senin ananı, ananı sikeceğim. Ha? Atsana pezevenk. Haydi. Atsana bir daha. Benim çocuğu.
Uhu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi e, bence direkt gökkuşağına geçelim. Ne gerek var yani?
Alişo geldi Alişo.
Yapsak mı? Yok ya, ne gerek var?
Yeşil. Aha. Hayır. Hayır. <laughs> Uy. Son bir saniye kala vardı. Koş. Nerede beyaz var? Şu an önümde hiçbir yerde beyaz yok. Umarım ölürsün. Hadi be ölmedi. Yetişirdim. Kırmızı. Tam olarak orada kırmızı var.
Abicim şu ses nereden geliyor Allah aşkına?
Bak bak nerede kırmızı nerede kaldı? <laughs> Sarı hiç gerek yok. Hoppa. Bak. Nasıl? Nasıl oldu? Bunu kim nasıl becerdi? What? Aa bak birini davet etmem gerekiyormuş. Ettim hadi. Hadi kan kankasımı davet ettim. Hmm. Pembe. Bak işte pembe tuşa basmamız lazım işte bak. Bak yok olmadı. Şu an sarı diyor ama sarı aslında gerek yok.
Ya gerizekalı. Tam gerizekalı. Ben gidiyorum. Bastım gidiyorum. <laughs> Two, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Please, please. Hayır. Nasıl? Nasıl? Düğmeye bas falan. Bastım şu an. Şu an full bastım ve pam pam pam. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Hepinize hepiniz bye bye. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.